Ceviz yaprağının faydaları saymakla bitmez. Bu küçük ama güçlü yapraklar sağlığımız için birçok yararlı özellik taşır. İlk olarak ceviz yaprağı antioksidan özelliklere sahiptir. Bu sayede vücudu serbest radikallerden korur ve hücrelerin yaşlanmasını önler. Aynı zamanda ceviz yaprağı kan şekerini dengelemeye yardımcı olur ve diyabet riskini azaltır. Ceviz yaprağı aynı zamanda antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Bu sayede vücuttaki iltihaplanmayı azaltır ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Ayrıca ceviz yaprağı sindirim sistemi için de faydalıdır. Sindirimi kolaylaştırır, kabızlığı önler ve mide rahatsızlıklarını hafifletir. Bununla birlikte ceviz yaprağı sinir sistemini de destekler. Stres ve anksiyeteyi azaltır, zihinsel performansı arttırır ve hafızayı güçlendirir. Ayrıca ceviz yaprağı cilt sağlığı için de faydalıdır. Antioksidan özellikleri sayesinde cildi gençleştirir, sivilce ve akne gibi cilt sorunlarını önler. Son olarak ceviz yaprağı kalp sağlığı için de önemlidir. Kolesterolü düşürür, kan basıncını dengeleyerek kalp hastalıklarının riskini azaltır. Tüm bu faydalarıyla ceviz yaprağı, doğanın bize sunduğu mucizelerden sadece biridir. Bu yüzden düzenli olarak ceviz yaprağı tüketmek sağlığımız için son derece önemlidir.